Let's go. İzleyin şimdi bak nasıl profesyonel yol yapacağım size. Çat çat. Dostlar selam. Videoya hoş geldiniz. Normalde bugün video gelmeyecekti çünkü video çektiğim sunucu kapalıydı arkadaşlar. Ama sabah uyandım bir baktım sunucu açık. Sunucuyu açmışlar. Dedim o zaman izleyicilerime bir video çekeyim de izlesinler ya. Merhaba ya. Canım kardeşlerim, canlarım, dostlarım, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Sesimden de anlayacağınız gibi ben birazcık yeni kalkmış gibi bir şeyim şu an. 2 günde bir video atıyorum arkadaşlar ve düzeni bozmamaya çalışıyorum. 2 günde bir 16.30'da video atıyorum. O arada video atamadığım günlerde de arkadaşlar yayın açmaya çalışıyorum size. Hop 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 hop. Selamünaleyküm, Yağız Olcuk geldi. Dün video çekemedim diye çok üzülmüştüm. Ama sabah uyandım bir baktım sunucu açık. Dedim ulan şansın güldü galiba Yağız, bir video çek de izleyicilerine bir yolla kardeşim dedim. İzleyicilerin sıkılmasın dedim. Ve arkadaşlar bu video ortaya çıktı. Şu anda video çekiyorum bu bahaneyle. <laughs> Videosuz kalmasın kanal diye bir video çekeyim dedim. Selamun aleyküm. Aa, bu arada craftrise geri açıldı arkadaşlar. Bilmeyenler var. Biliyorum aranızda bilmeyenler var CraftRise'ın kapandığını. CraftRise kapalıydı arkadaşlar 2-3 gündür. Ve arkadaşlar benim videolarıma o kadar fazla yorum gelmiş ki. Abi sunucuyu aç diye yorum yapmışsınız bana. <laughs> Sunucu niye açık değil? Sunucuyu açsanıza. Sunucuya giremiyoruz, oyun oynayacağız. Arkadaşlar ben giriyorum arada bir. Video çekiyorum, çıkıyorum sonra. Başka bir şey yapmıyorum sunucuda. Ama siz arkadaşlar yorumlarda o kadar fazla sorduğunuz için ben de yetkililerle konuştum ne zaman açılır eder diye. Sonra yayında bunu size anlatmıştım dün. Şu tarihlerde açılabilir, şöyle şöyle olabilir diye. Yetkililerim bana söyledi de tuttu yani arkadaşlar. Şu an sunucu açık, oynanabiliyor. Yani dün yayında yalan bilgi vermemişiz. Doğru bilgileri verdik yine arkadaşlar. Ayrıca eğer craftrise oynuyorsanız, yani seviyorsanız CraftRise'ı, ben oynayacağım burada diyorsanız şu an oyuna giren herkes arkadaşlar zannedersem 7 günlük bedava VIP veriyor. Taba bakın, herkes VIP şu anda. Eğer gelmek isterseniz benimle oynayacağım, bana da VIP verin derseniz oyuna girmeniz yeterli. Oyunu açtığınız zaman Launcher otomatik size VIP'nizi verecek arkadaşlar. Haberiniz olsun, eğer istiyorsanız alabilirsiniz öyle. Kapalı kalması kötü oldu ama açıldıktan sonra lag olur diye düşünüyordum ben. Çünkü bayağı uzun süre kapalı kaldı. Böyle bir doluşurlar falan diye düşünüyordum millet. Şu anda bir lag falan yok yani, videoyu izliyorsunuz. Ama illaki arkadaşlar sorunlar vardır. Her sunucuda olduğu gibi bu sunucuda da sorunlar vardır. O sorunları, beğenmediğiniz şeyleri yine yorumlarda bana iletebilirsiniz. Ben onları arkadaşlar gerekli kurumlara, mecralara, yetkililere iletmeye çalışıyorum. Oynadığım diğer sunucudaki sorunları bile iletebilirsiniz. Hypixel'in bile arkadaşlar sırf YouTuber'larla iletişime geçmek için bir mail adresi var. Yakında Hypixel'den de YouTuber tagı alacağım bu arada. Hypixel arkadaşlar bedava Minecraft Premium verdiğim için bana tagı vermemişti. Bunun YouTube topluluk kurallarına ve Minecraft'ın kurallarına aykırı olduğunu söylemişti. Doğruya doğru yani, adamlar haklı bir yerde. O videoları kaldırdıktan sonra arkadaşlar ben tekrardan başvuracağım Hypixel'e. O zaman bana tagı vereceklermiş, öyle dediler bana. Selamun aleyküm. Aleyküm selam der insan bir Batu. Batu gel buraya aşkı. Batu gel buraya. Batu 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 Batu. Batu direkt intihar etti. Ben de otomatik taramalı tüfeğe bağladım zaten.
Bu arada şeyi de çok sormuşsunuz arkadaşlar. Danslar niye gelmedi? Danslar bana gelsin, ben dansları istiyorum tarzında bir soru da sormuşsunuz. Danslar hemen gelmeyecekti zaten arkadaşlar. Demiştim bir haftaya iki haftaya yüksek ihtimal cumartesi gelir diye. Hala cumartesi olmadı farkındaysanız. Cumartesi getirirler mi artık bilmiyorum. Çünkü sunucu kapandı açıldı, bayağı sorun yaşadı. Şu an bir sorun yok gibi gözüküyor ama bana öyle geliyor. Belki de vardır. Bence yok. Aa evet şu an bir sorun var. Dur buldum sorunu. Lonca pelerinler arkadaşlar şu anda gözükmüyor. Bende mi bug var bilmiyorum. Bende de olabilir. Lonca pelerinleri gözükmüyor arkadaşlar. Onu iletiriz, onu da çözerler yüksek ihtimalle yakın zamanda. Öyle başka takıldığınız, şu çözülsün dediğiniz bir şey varsa ben ileteyim arkadaşlar. Ben sizin açınızdan görevimi yerine getireyim. Yani sizin dertlerinizi iletmek sonuçta benim görevim. O tarz bir şey yaparız. Selamun aleyküm. Kardeş merhaba, nasılsın? Umarım iyisindir. Oo, oo, oo. Ulan ne de güzel oynuyorsun sen öyle. Gel bakayım buraya. Aynen bravo. Harika oynadın. Şöyle bir gapple o zaman senin için. Arkadan biri sana doğru geliyor zaten. Sen onunla bir kapış istersen. Şurada bir delikanlı var. Kanka selamünaleyküm. Senin chest plate'in bana lazım Salih'cim. Mehmet Salih. Mehmet. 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 Mehmet versene oğlum şunu. Aa Mehmet öldü arkadaşlar. Mehmet'in internete gitti yüksek ihtimal. Mehmet'cim kendine çok cici bak kankam. Tamam şuradan farklı biri geldi. Mert geldi bu sefer. Mert'cim hoş geldin. Oo Mert ne profesyonel oyuncusun lan öyle. Hop Mert şöyle bir düş aşağı. Son bir adam kaldı galiba. Mert öldü mü? Ölmemiş lan, Mert Ender Pearl attı. Oğlum Mert ne inatçı çıktın lan? Oğlum bir öleceksin lan. Az 2 dakika öl gelsen Mert. Mert ortaya doğru gidiyor ama haberi yok ki. Ortada başka bir rakibi var. Oğlum kovala sen onu. Kovala sen onu. Aynen kovala. Takıl peşine. Hadi uşağım hadi. Ben Mert'i çok kovaladım. <laughs> Biraz da sen kovala kanka. Aha da düşürdü Mert'i. Bravo. Bravo. Şimdi sana ok sıkalım o zaman. Sıkamıyorum. Tutmadı lan oklarım. Ah be. Yeni uyanmış video çekince bela alıyor. Aha da geldi. Selamun aleyküm baba. Oo, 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 oo. Oğlum niye oluyorum lan? Manyak mıyım neyim? Tamam öldürdük, sorun kalmadı, kestik adamı. Bu oyun bizim abi. Biz bu oyunu oynuyoruz. Let's go. İzleyin şimdi bak nasıl profesyonel yol yapacağım size. Çat çat. Let's go 2. Hoppa. Essela. Aa ölmedi lan. Essela. Tamam. Adamın selasını okudum. Hani anladınız mı espriyi? Güzel güzel güzel. Sandıktan dandik itemler çıktı ama olsun. Bize sökmez kardeş bu işler. Bize sökmez. Oo ortadaki sandıklar boştan açılmamışlar. Boş değil. Açılmamış demek istedim herhalde. Saçma bir cümle kurdum chat. Chat mi? Abi sanki yayındaymışım gibi sürekli chat diyorum ya. Chat diye diye alıştım ya. Çok yayın açıyorum arkadaşlar. Çok. Artık manyadım yayın açmaktan abi. Başımda fesim de var. Üf. Tam bir şey oldum. Çılgın oldum şu an. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Artık kendi müziğimi de kendim vermeye başladım abi. Harikayım. Videonun arkasına müzik koymama da gerek yok. Konuşmadığım yerlerde şey yapıyorum.
Burak ne haber? Bir tane daha adam vardı la burada. Allah Allah. Ha onlar oraya kaçtılar. Biri birini öldürdü. Biri birini. Biri bitti. Biri... Öyle bir şarkı vardı lan sanki. Bravo, harika dodge'ladın. Bu sefer dodge'layamadın. Selamun aleyküm Enver Paşa. Evil'mış adamın adı lan, Enver diye okudum. Oo, adam Mars'a gitti arkadaşlar. Merhaba Mars. La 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 la. Oğlum çok kolay oldu lan. Herhalde envanterine bakıyordu ya da AFK'ydı, bir şey yapıyordu. Üzüldüm adama. Aa adaşım geldi. Yağız geldi. Yağız merhaba. Yağız kusura bakma seni de okladık ama kanka birazcık şey oldu ya. <laughs> Videoyu yetiştirmemiz lazım. Video atacağız bugün. Yağız gel buraya. Yes. Yes. Oğlum öl lan. Artık öl. Öl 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 öl. Öldü. Tam 3 oyun kazandım. Birinde de salak gibi düştüm. O yüzden bu 4. ve son oyunumuz olsun. Lütfen bu oyunu da kazanalım abi. Lütfen. Lütfen. Teşekkür ederim kendim. Hop hop hop. Bunları şöyle aldım. Bunları böyle attım. Bunları böyle aldım. Bunu envantere aldım. Bunu aldım. Bunu aldım. Hoppa attım. Selamun aleyküm. Oo, orta birazcık karışık sanki arkadaşlar. Ne diyorsunuz bu işe? Şuradaki chest'i açmamışlar. Onu açmak istiyorum. Bir beni arkaladı o sırada. Ben de çocuğu şöyle bir helalinden güzel güzel kestim. Bir hemen gaple'ımı yiyorum. Çünkü oradan biri bana doğru geliyor. Oradan da biri geliyor. Oh mis gibi mis. Herkes bir yerden bize geliyor. Orada güzel bir vs var. Ona güzel bir clean up atabiliriz diyecektim belki. Pek atabilecek gibi durmuyoruz. Olsun, bir daha bir deneyelim yine clean up'ımızı. Selamun aleyküm. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Kardeşim gel şöyle. Öldü. Harika. Arkadan başka biri daha geldi. Kardeşim ne yapıyorsunuz öyle? Kaç kişiyi kesmemi istiyorsunuz benden ya? He? Kaç kişiyi keseyim? Daha ne keseyim? Bütün oyunu ben kestim. Yeter ya. Oyunda adam kalmadı abi. Daha keseceğimiz adam kalmadı ya. Herkesi kestik ya. Yeter ya. Arkadaşlar canım azaldı. Bir tık can stoğu <laughs> yapmak için kaçtım buradan abi. Şöyle yapılmıyorum. Harikayım. Oğlum burası boşlukmuş lan. Düşüyordum az kalsın. Ben burayı görmedim. Selamun aleyküm. XX Tension. Oo, dayı sen ölmemiş miydin ya? Öldü. <laughs> Tövbe tövbe. Kötü bir ima oldu. Özür dilerim. 70 blok ötede son kalan adam 70 diyor. 60 diyor. Şurada mı? Aa, intihar etti galiba. Okey, kazandık. Ya da adam düşmüştü kendisi. Biz onu fark etmedik sadece. Oyunu kazandım şu an. Hiçbir şey yapmadan ama 4 killim var. Okey, güzel. Çok tatlış bir video oldu. Sadece PvP videosu oldu. Başka bir şey yok videonun içinde. PvP sevenler artık PvP izlerler arkadaşlar. Chat'te paso şey muhabbet dönüyor. Ünlem RC yazın 1000 RC gelecek falan muhabbeti dönüyor. Bütün sunucularda RC yazıyorlar. Ünlem RC yazıyorlar. Böyle bir şey yok. Milleti yemeyin. <laughs> Hoşçakalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Adımın da anlamı geldiği gibi hayatınız boyunca o güzel yüzünüzden, o güzel gülüşünüzden hiçbir zaman eksik olmayacağı bir gelecek dileğiyle. Sizleri çok sevdiğimi lütfen unutmayın. Bay bay.